Aa, Zinya teyze bisiklet sürmekte gerçek bir şampiyon gibi.
Oh, şampiyon mu? O bisikletle komşumun bahçesine düşmüştüm.
Gerçekten akrobatik bir hareket.
Aa!
Ve bunlar da Lottie ve Lizzie.
İlk uçuşunuzu hatırlıyor musunuz?
O da oldukça akrobatikti.
Bayanlar ve baylar, bir ay süren gayretli bir çalışmadan sonra artık sabırsızlıkla beklediğiniz şeyin tamamlandığını bildirmek isterim. Sizlere Poppy'nin uçağını göstermekle gurur duyarım.
Aa, vay canına.
Tebrik ederim Poppy.
Çok güzel.
Evet, gerçekten öyle.
Evet.
<laughs>
Uçak yarışını bununla kazanmaman için bir sebep yok.
Eminim öyle olur. Onunla daha hiç çalışmadım.
İlk önce deneme yapmalısın. Bu güzel görünen bir uçak ama uçup uçmadığını henüz bilmiyoruz.
Tabii ki uçacak.
Bunu ancak denersek görebiliriz. Bu yüzden yardımcı bir pilota ihtiyacım var.
Ben, ben, ben. Lütfen baba, Poppy ile uçmak için can atıyorum.
Ama baba, yardımcı pilotum sen olmalısın.
Aa!
Kızlar nasıl uçulacağını bilemez.
Ne demek istiyorsun Bay Her Şeyi Bilen?
Hmm.
Sadece erkekler mi pilot olabilir?
Ha?
Yoksa benim bir akrobat kraliçesi olduğumu unuttun mu?
No. Ha?
Biliyorum. Bu yüzden uçakla nehre iniş yapmak istemiyorum. Kendi başıma daha iyi olurum.
Poppy, sana birinin yardım etmesi gerekiyor. Koltukların benim için çok ufak olduğunu görüyorsun. O zaman Pirouette sana eşlik edecek.
Ama
Sana daima yardımlaşmanın en iyisi olduğunu hatırlatırım. Beraber çalıştığın zaman her şey daha iyi olacak.
anladın mı? Bunlar frenler.
Evet evet, biliyorum biliyorum. Bunu bana tam on kez söyledin. Ben frenleri alacağım, sen de uçağı kontrol edeceksin.
Ya. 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 Oh.
Hazır olduğunuzda söyleyin.
Evet.
Pekala. Uçacağım.
Uçacağız mı demek istedin?
Kalkışa geçiyoruz. Emniyet kemerini tak.
Poppy baksana.
Ne yapıyorsun sen?
O benim kontrolümde.
Hey!
Aa, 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 aa,
Şu yaptıklarına bir bakar mısın?
İyi misiniz?
İyiyiz ama şu şey de ne?
Hı?
İmdat! Bize neler oluyor böyle? Kontrolü kaybettik.
Bu çok güzel.
Yardım edin.
Bu bir Zeppelin.
İmdat!
İçimden bir ses pilotların yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor.
Yardım edin! Yardım edin!
Çabuk, onlara yardım edelim.
Yakalayın. Oh.
Ah, teşekkür ederim. Ah, siz olmasanız bunu asla yapamazdık. Bu balon kontrolden çıktı.
Ne oldu bakayım?
Uçuş sırasında bir kuş balonumuzu patlattı.
Oh, önemli değil canım. Bu gece ben onu tamir ederim.
Aa, gerçekten de çok kibarsınız. Ama biz kendimizi henüz takdim etmedik. Bu Lottie ve ben de Lizzie. Alp dağlarından buraya uçan makineler yarışmasında jürilik yapmak için geldik.
Blueberry Tepesi'ne hoş geldiniz. Ben Bramble, bu Zinya teyzem ve tüm ailem. Yarışma buradan çok uzak bir yerde olmayacak. Buyurun ve bizde kalın isterseniz.
Evet, lütfen.
Evet, lütfen.
Zinya teyze, sana balonu dikmende yardımcı oluruz değil mi Poppy?
Hayır, ben dikme işinden pek anlamam.
Üzgünüm, unutmuşum. Sanırım siz uçak düşürme konusunda uzmandınız.
On sekiz yarışma mı kazandınız?
on sekiz farklı makineyle. Ayrıca aşağı doğru inerken harika bir planör gördük. Mükemmeldi. Çok güzel bir şeydi.
O benim.
Evet ama hiç eğlenceli değil. Uçmuyor da ondan.
İyi bir yardımcı pilot olsaydı şu an hala havada olacaktım.
Saçmalık. Kontrolleri karıştıran kişi sendin.
Poppy ve Proet tartışmayı kesin. Uçağın havalanmadığını sen de gördün Poppy. En iyisi onda ne sorun varsa onu bulmalısın. Biraz çalışma ve sabırla gelecek yılki yarışmaya hazır olursun.
Hmm.
Yatak zamanı çocuklar. Misafirlerimiz sabah erken kalkıp yarışmanın organizatörüyle buluşacaklar.
Hmm.
Ah, Allah'ım. Rena kuzenlerinde ve bütün komşularımız yaban çileği toplamaya gitti. O zaman şimdi biz ne yapacağız?
Hmm, bilemiyorum. Belki de bu sabah babamla beraber tavuk kümesinden yumurta toplayabilir.
Hey! Hadi mutlu tavşanlar oynayalım.
Hayır, bunu oynamak için beş kişi olmamız gerekiyor. Poppy ise bizimle oynamak istemiyor.
Planörün ön tarafından bir parça çıkaracak olsam ve sonrasında ağırlığını azaltıp hızını çoğaltsam... Hayır, hayır yeterli değil. Ah.
Bu bir gondol. Baksanıza.
Gondol.
Bu tip bir şeye binmek çok zevkli olacaktır. Hadi nasılmış bir bakalım.
Hatırlayın, Zinya teyze ona dokunmamamızı söylemişti.
Ama sadece bakacağız.
Oh.
Ha?
Oo.
Git başımdan. Git başkasını rahatsız et.
Hmm.
Tam bir denizci olduk. Çapayı çıkarın hadi.
Evet, sonra görüşürüz dostlarım. Uçuyoruz.
İmdat! Balon kaya gibi düşüyor. Aa, imdat!
Tıpkı bir kuş gibi yapacağız.
Yetişin!
Paraşütleri atmak için iplere çekin.
Oo!
Oo, iplere çekin.
Zinya sizi böyle görürse kulaklarınızı nasıl çeker bilemem.
Poppy, bizi çok korkuttun. <laughs> Gelsene, burası çok güzel.
Evet, balonla çok güzel oyunlar oynuyoruz.
Siz sadece acemisiniz değil mi? Gerçekten bir eğlence istiyorsanız balonu şişirmeniz gerekir. Bu şeyin nasıl çalıştığını biliyorum.
Ama ya eğer havalanırsak?
Merak etme, balon ağaca bağlı.
Tıpkı gerçek gibi, değil mi?
Aa, evet, evet, evet. <laughs> Hadi macera yaşayalım.
Ay, görünüşe bakılırsa havalanıyoruz.
Bana güvenin. İçinizde bu konuda profesyonel olan bir tek benim. Öyle değil mi?
Dur Poppy. Uçuyoruz.
Poppy, Poppy.
Poppy bak.
Bağırmayı kesin.
Poppy.
Aa, olamaz. Aa, gidemezsiniz. Hayır.
Pekala, şimdi bizi nasıl aşağı indireceksiniz Bay Pilot?
Ha? Oh. Hmm. Uçmayı seviyorlar ama eşyalarını toplamayı bir türlü beceremiyorlar nedense. Evet, bakalım. Bir aşağı, bir yukarı.
Aa, baksanıza, buradan her şeyi görebiliyoruz. Aa, aa, bak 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 bu pir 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 Pimpernel'ın evi. E, tam şurada da bak bak büyük babamız Theo'nun dağları var.
Evet, planör için babamın bana verdiği haritadaki gibi. Şuradaki ormansa Darkwood ormanı.
Bir aşağı, bir yukarı. Çentik atıp katlıyorum.
Aa, ne zaman aşağı ineceğiz?
Dandelion. Derin nefes al.
Aşağı bakma, başını yukarı kaldır.
Güzel. Bir bakalım neredeyiz? Hamilton'a verilecek iki mektubumuz var. Hayır, burası. Burası Raspberry Tepesi. Burası için üç mektubum var. Durun, ne demişlerdi? Aa, evet, doğu. Hayır. Batı. Hah, hadi bakalım Furman. Batı olsun.
Aa, fırtına kopacağa benziyor.
Bakın, orada bir güvercin var. Gördünüz mü? Hey!
Pekala. Bu ne biçim bir kuş böyle? Pekala çocuklar.
Gel.
Nereye doğru gidiyorsunuz?
Sürükleniyoruz. Babamıza Darkwood ormanına doğru sürüklendiğimizi söyle.
Darkwood ormanı mı? Yolumun üzeri değil. Gördüğünüz gibi doğuya gidiyorum. Pekala, batıya. Yani benim adım Furman. Yeni postacıyım.
Sana babamın adresini veriyorum. Ne olur bize hemen yardım getir.
Furman'la mesajınız anında yerinde olacak.
Hmm. Umarım çocuklar bir an önce gelirler.
Alçalmayı hafifletmemiz gerekiyor. İpi çekin.
Ay, ay,
Ha? O değil, diğeri.
İyi misiniz?
Ay.
Balonun takılı kalması iyi bir olaydı.
Evet. <laughs> Ama balonun durumu artık hiç iyi değil. Şimdi nasıl gideceğiz?
Ah, neredeler? Neredeler? Ah, ah, nerede? Oh, ah, oh, olamaz. Olamaz. Olamaz.
Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Babamız bizi bulduğunda bu sefer iyi azar işiteceğiz.
Kendin azar işiteceksin demek istedin herhalde. Kaybolmamız senin hatandı, bizim değil.
Her neyse. Furman'ın babamıza nerede olduğumuzu söylediğine eminim. Yani ya bu arada hadi gidip yiyecek bir şeyler bulalım. Hı?
Evet.
Hadi Furman. Postacının parolasını hatırla. Na, asla gardırı indirme. Hayır. Asla kanatlarını aşağı eğme. Ah, şuna bir bakalım. Acaba tam olarak nereye gidiyorum?
Ha? Ha. Ha?
Hayır, Zinya teyzenin ne dediğini hatırlıyor musun? Böğürtlenler yaz mevsimi dışında zehirli olur.
Şeker.
Merhaba.
Acele etmenize gerek yok. Herkese yetecek kadar var.
Bütün bunları toplayacak kadar acıkmış olmalısın ha?
Hangi yöne doğru gittiklerini bile bilmiyoruz. Sadece başka bir bölgeye doğru uçmuş olduklarını biliyoruz.
Biliyorsunuz, balonumuz o kadar da uzağa gidemez.
Ne demek istiyorsun?
Şey...
Şey, yani demek istediğimiz balonun bu zamana kadar bir yerlere düşmüş olması. Ama buradaki asıl soru...
Olamaz.
Dandelion, onların şeker olmadığını sen de biliyorsun.
Çok iğrençler.
Ona göz kulak olman gerekiyordu. Sana hiç güvenilmez. Uçağımı kırmamış olsaydım bunların hiçbiri başımıza gelmezdi.
Makinem dediğin şey uçamıyor bile. Sen berbat bir mucitsin. Ve bunun yanında sen sıra dışısın.
Ya, işte orası.
Başka bir seçeneğimiz yok. Çocukları bulmak için bütün alana bakmamız gerekiyor.
Ama onları bulmamız haftalar sürer.
Hı hı.
İyi günler. Benim adım Furman. Yeni postacınız. Sanırım siz Papilio Carvy'siniz değil mi?
Hayır, burası Blueberry Köşkü. Carvy'ler hemen arka tepedeler. Raspberry'de.
Pekala Furman. Sanırım kuzeyin neresi olduğunu bilmiyorsun. Veya güney miydi?
Ah, durun, o defteri nereden aldınız siz?
Neredeyse. Bana bir tavşan verdi. Balondaki bir tavşan.
Darkwood Ormanı. En fazla iki günlük bir yol. Furman, sen onlara yiyecek bir şeyler götür.
Ve endişelerini gider. Görelim seni, hadi bakalım.
Rotayı belirledim. Bunu kesinlikle takip et. Sakın bir yere sapma.
Furman'la asla bir problem olmaz.
Bununla asla taşları hissetmeyiz.
Ve üstelik balonun kumaşıyla battaniye de yapabiliriz.
Ama gece olduğunda hiç ışık olmayacak. Ben her zaman ışıkla yatarım.
Peki Poppy nereye gitti?
Ah.
Ha? Hmm.
Bak Poppy, sence nasıl ışık elde edebiliriz?
Neden bana soruyorsun? Ben berbat bir mucidim.
Poppy, çok korkuyorum. Diğerlerine bir şey söylemek istemedim ama babamız bizi burada asla bulamayacak ve gece olacak. Eve gitmek için yol bulmak zorunda olan biz büyükleriz. Babamın ne dediğini hatırlıyor musun? Her zaman kavga etseniz de siz et ve tırnaksınız.
Uçağım uçmadıysa bunun senin suçun olmadığını biliyorum. Sinirlendiğim için söyledim. Aslında onda bir sıkıntı var ve bunu daha henüz bulamadım. Beni affet.
Sen de beni affet. Sana berbat bir mucitsin dediğimde bu doğru değildi. Bir gün uçağını başarıyla uçuracağını biliyorum. Çünkü bence o harika. Ve bence sen başarılı bir mucitsin.
Aa, o, ıı. Pekala. O zaman ışık üretecek bir şey bulalım. Hı?
Size söz veriyorum. Rotaya uyacağım.
Ha, şey, e, e, ne yapıyorsun?
Furman'la çocuklarınız emir ellerde demektir.
Burada kalıp bekleyeceğimi sanmıyorsun öyle değil mi? Gidiyoruz hadi. Yürüyün. Gidiyorum.
Şşt, duydun mu? Bir yol bulduk Poppy. Bir yol bulduk. Bu nehir bir yere gidiyor olmalı ve...
Evet, sadece sürüklenmemiz yeterli. Hepimiz yardımlaşırsak bunu başarabiliriz.
Yani bir takım olmaktan mı bahsediyorsun? Gerçek bir takım mı?
We wanted to travel through the air, 'cause we found an old balloon. All we had to do was fill it with air and sail together to the moon. A little ride in the sky above the trees, we'll spend the day. In our balloon, flying high, carrying us away. We're going up, up and away. But our balloon fell from the blue. We didn't know just what to do. It sure is an awful mess when you fall from your nest. A little ride in the sky above the trees, we'll spend the day. In Our balloon flying high, carrying us away. We're going up, up and away. Now we have to build our little boat to get back where we belong. All the way home we'll let it float as we sing our happy song. A little ride in the sky above the trees we'll spend the day. In our balloon, flying high, carrying us away. We're going up, up and away.
Ay, size şunu hatırlatmam gerekiyor ki aramızdan hiç kimse bilmiyoruz.
Yüzme bilmiyoruz. Biliyoruz bunu tam on kez söyledin.
Biliyoruz. Bunu tam on kez söyledin.
Akşam oluncaya kadar yürüyeceğiz. Sonra da bir kamp kuracağız. Furman, umarım yolunu şaşırmamışsındır.
Hadi Furman, dümdüz ilerle. Daima dümdüz ilerle.
Denizciler, deniz durgun. Akşam karanlığından önce oraya varırız.
Biraz hızlı gittiğimizi düşünmüyor musun acaba?
Evet, daha hızlı, daha hızlı.
Ee, şey, ne yaparsan yap ama panik yapma. Yolumuzun üzerinde sert kayalar var çünkü. Ay, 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 yapmayın.
Sanırım buradayız. Ve bir saat daha yürüdükten sonra kamp yapacağız çocuklar.
Buraya gelin.
Hı?
Çabuk. Onu burada buldum.
Umarım düşmemişlerdir.
Aa, bakın. Aa,
Hı?
aa, olamaz. Hayır. Olamaz. Hayır, bu gerçek olamaz.
Bizler büyük denizci tavşanlarız.
Baba, limana gelmişsiniz.
Ah. <laughs>
Evet, babacığım.
Hmm.
Teyze.
Hiç korkmadık bile.
Kendimizi bota bağladık.
Ve bir an benim de aklıma sizin söylediğiniz söz geldi. Asla bir tavşanla mücadeleye girme. Ve biz de mücadeleyi kazanan olduk.
Bu da makineyi yapmam için bana bir fikir verdi. Bu sefer çalışacağından eminim.
Bir daha deneyebilirsin Poppy ama bundan önce misafirlerimiz için balonu tamir etmemiz gerekiyor.
Aa, bunu ben yaparım.
Ve biz de balonu dikeriz, değil mi?
Ona yardım edeceğiz Zinya teyze. Hep beraber çalıştığımız zaman daima her şey iyi gidiyor.
Evet.
Evet.
Aa, hazır mısınız? Ah.
Uçuyoruz. Evet.
Ne? Bu korkutucu. Onları Darkwood'da bulamadım. Kaybolmuşlar.
Merak etme, her şey yolunda canım. İkisi de şu an yukarıdalar. Merak etme.
Balon konusunda bana yardım ettiğin için sana teşekkür ederim Pirovet.
Bahsi bile olmaz kardeşim. Bak ikimiz birlikte uçabiliyoruz da.